Bilirsin, bizim gözlerimiz görmez efendi. Ee, yaşlandık da iyi kötüyü seçemez olduk. Şimdi de bakalım. Kişi kendisini iyilerden olduğunu nasıl bilir?
Nefsini tanıyıp kendini kötülerden bildiği zaman.
Ya kötülerden olduğunu nasıl bilir?
Nefsine mağlup olup kendini iyilerden bildiği zaman.
Nefsini bilen kendini bilir dersin. Peki nefsi bilmenin bu ilmin başı nedir ki Derviş Efendi?
Bütün ilimlerin başı aşktır Zinnur Efendi. Cümle mevcudatı bilmek evvela aşk ile başlar. Aşk ile olgunlaşır, aşk ile anlam kazanır.
Nasıl yani? Sonu yok mudur bu aşkın?
Aşkın evveli yoktur. Ahiri.